Evet arkadaşlar, ben Önde Among Us'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ve burada birkaç kişi var. 3, 4, 5, 5 kişi toplamda. Ben rengimi değiştireceğim. Biraz daha üstün görünmek için kırmızı olacağım. Ama öyle de herkes beni sanıyor. O biraz mantıksız ama olsun. Umarım ikinci turumda katil olurum. Çünkü katil olmadığımda biraz eğlenemiyorum. Hani masum olsun nereye kadar yani. Yani crewmate aramızdan birisi. Tamam. Şimdi görevimizin başına gidelim. Şu mordan şüpheleniyorum. Mor hep birisi tam beni öldürecekti. O yüzden ilk şüpheli mor. Hani mor bayağı şüpheli davranıyor. Ben gidemiyorum. Birliğe gitse iyi olacak. Yapmazsak yani sabotaj engelleyemezsek kaybediyoruz. Üf. Bu da bir türlü dolmadı ya. Gitgide uzun oldu. Bu görev çok zormuş. Hoppala. Hoppala, birisi düğmeye bastı. Evet Ömer geldi şu anda yanıma. Merhaba de arkadaşlar Ömer.
Genelde basanlar oluyor. Orange. Ben direkt bastım. Şuna da oyumu verdim. Hoppala. No one rejected. Tamamdır. Tamam. Şimdi görevlerimizi devam edelim. Yine aynı görevim ya. Yok başka. Şimdi aynısı ya. Heh, şunu da yaptım. Görevlerimize bir bakalım. Bunu yapmışız. Şuralarda görevlerim var. Hoppala, siyah bastı. Bir kişi daha gitti. Üf, ne biliyor. Neyse, ben de oyunu verdim. Bastık.
Şunu yapalım arkadaşlar. Ben bu görevi pek yapamadığım için şuna geçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Complete. Bir bakayım görev listeme. Şunu da yapmışım. Büyük bastı bu seferdi. Kim öldü bu sefer? Üf ya, ne yapacağım? Üf ya, karar veremiyorum. En çok. Evet arkadaşlar. Beyaza veriyorum. Ne oldu ciddi? Üf ya. Hiç kimse olmadı. Şimdi ne yapacağız? Herkes birbirinden geçiyor şu anda. Tamam da son saniyeler.
Tam zamanında. Mor, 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 mor. Mor. Çok yap. Mormuş. Yandı mor. Hay. Gerçekten beyazmış. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelelim.